Türkiye'nin en rekorlara imza atan kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün 17.500 TL'lik bir kasayla neredeyiz Fiko?
Allah'ın cezası. Beni sinir eden dünkü canlı yayındaki Sweet Bonanza'dayız.
<laughs> Bugün Sweet Bonanza'dayız tekrardan. Yayında bizi biraz üzdü kendisi.
Evet, sinirim bozdu.
Bir önceki yayının karıyla oynadığımız için çok bir zorumuza gitmedi.
Gitmiyor ama gene de yani
Ama ne gerek var zararlara. Şöyle 5400'lük ilk satın alımı yapıp başlıyoruz canlar. Siz de eğer şimdiden bize destek olmak istiyorsanız ne yapıyorlar?
ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz efendim.
Kanala abone oluyorsunuz.
Bildirimlerinizi açıyorsunuz.
Bu şekilde bize destek olabilirsiniz.
Ya da
Ya da Discord ve Telegram adreslerimize katılarak canlar siz de
aynen öyle. Sohbet, muhabbet, gır gır, şamata.
artı yayınlardan haberdar olabilirsiniz.
Son dakika haberlerinden haberdar olabilirsin.
Yani bütün gelişmeler anlık olarak oradan bildiriyoruz canlar.
Evet.
Siz de bu şekilde gelişmelerden de haberiniz olabilir. Reklamlar bittiğine göre oyuna biraz daha fokus olabiliriz.
Mavi alalım.
Şimdi mavi geldi.
Geldi. Üzüm.
Muz geliyor.
Ay muz.
Güzel. Bir parti daha yedik belki.
No. Güzel, çarpanlar çok iyi.
Şimdi money back attık. Paramızı geri aldık.
Attık.
Karımızı koyduk.
Koyduk.
Güzel bir başlangıca imza attık.
Atalım artık yani.
Canlar.
Dün o kadar besledik, besledik, besledik.
Yani bu kadar beslemeye var ya, karga bile göz oymaz.
Evet yani.
Ama bu oyuyor. O kadar vefasız.
Sinir bozucu çocuk.
Güzel. Fena başlamadık. Güzel.
Güzel güzel.
Şöyle büyütüyorum hocam.
Büyüt aşkım.
6 yaptım.
Yap.
Kendimce ufak bir merdiven.
Merdiven ki.
Var mı ya burada?
Yoktur.
Tüh.
Su mu istiyorsun?
Ya tamam. Ver bakalım iki yerik.
Geldi.
Mavi.
Bir de çarpan. Çarpanı unuttun kral gene.
Anladım abi.
Buna küçük çocuğum diyorum diyorum da. Bazen beni çok şımarıyor.
Cıvığını çıkarıyor değil mi? Bazen saçmalayabiliyor.
Çok şımarıyor. Yemin ediyorum evlat olsan seni her gün döverim.
Vallahi evlat olsan eldivenle bile sevilmezsin yani, o derecesin oğlum.
Aynen öyle. Çarpanı unutuyorsun.
Karpuz mavi. Şimdi mavi.
Gönder şuraya düzgün bir çarpan.
Jelibon geldi. Mavi de istiyorum ama. Güzel.
Üzüm.
Üzüm üzüm bir şey.
Harikasın çarpan. Çarpan kral.
Altı ne oğlum? Altı ne ya?
Çarpan.
Bu kadar takla ya.
Of of.
Ve mega.
Evet ya. Sinir bozucu, bir de öyle gösteriyor.
Bayağı mega kardeşim. Zarar yazdı.
Gene başladı bizim mesai.
Aa, geçen elin bütün karını aldı götürdü.
Aldı götürdü.
Yine aynısından vurdu.
Vur vur.
6 güzel rakam.
Güzeldir altı.
Ne yorar ne yani ne küçük ne büyük.
Ne üzer. Aynen.
Güzel takla da güzel öder.
Öder öder.
Bak 400 lira taklattı 100.
<laughs> 100x gelse iyi para.
Çok güzel olur ama nerede aşkım? 150'leri kaybolmuş.
Şimdi üzüm veriyorsun. Erik ya da mavi.
Erik mavi.
Güzel.
Harikasın. Karpuz.
Elma da olurdu.
Olsun.
Karpuz da olurdu.
Çarpan güzel. 30, 40.
Güzel 40 çarpan var.
Güzel.
Güzel.
7.
Güzel.
Tamam.
Money back severiz. Kendimizi garantiye aldık. 5 tane spinimiz var.
Aldık.
5 tane spinde güzel bir taklaya kar yapmamız artık şart oldu.
Kar yapmamız lazım.
Şart.
Aynen öyle.
Artıl şart.
Ay oyna ne olur oyna.
Elma.
Ne olur Allah senin iyiliğini versin ya.
Ay Fiko bir şey soracağım sana ya. Hiç fark ettin mi? Son zamanlarda bu 50-100x'leri hiçbir zaman randımanla alamadık.
Evet farkındayım. Bunun acısını almamız lazım.
Bu niye olabilir? Acaba zamanında çok mu kar aldık 50-100x'ten? O yüzden mi böyle yapıyor?
Ya olabilir belki de ama yani mesela burası çok güzel bir ekran ve çarpanı çok iyi.
Oo, 10 numara ekran. 10 numara ekran. Güzel.
Kaç etti burada?
Mavi tekte kaldı. Bura bayağı ödeyecek.
25, 37, 41.
Bura bayağı ödeyecek.
Oy oy çok iyisin.
Güzel. Güzel oğlum. Güzel oğlum.
Çok iyisin. Yani aslında bak 50'yi tek vermeyip çarpanı bol veriyor.
57k. Ya şimdi güzel bir takla 50 ya da 100x atsa güzel olacak.
Evet.
Yani nasıl diyeyim? O anın heyecanı bir ayrı oluyor.
Aynen öyle. Çok güzel oluyor da işte.
Aa bu işte 3 liraya 50x atam.
Heh.
Ne bileyim 50 liraya 100x atam. Böyle salak salak hareketler yaptığı için oyun.
Alırız intikamını hayatım. Hiç merak etme.
Ay 50-100x'in hiç tadı kalmadı arkadaşlar ya. Sizde durumlar ne bilmiyorum ama bizde 50-100x'in hiç tadı tuzu yok bu aralar.
Bizde kalmadı. Ama alacağız onun intikamını.
Çok bir işe yaramıyor artık.
Yavrum az önce güzel ödedin diye şımardın gene.
Onu yapar ya Fiko. Bir el güzel patladığı zaman ikinci el her zaman dandik atar yani.
Normal. Hiçbir şey demiyorum da. 300 ne ya? 300 bile değil.
Yani 300 lira ve evet birazcık saçma. 297 lira vermesi 7K'ya çok ilginç oldu. Şöyle büyüttüm o zaman. Oyun büyük istiyor Fiko.
Evet belli oldu.
Şöyle büyüttüm. <clears throat> Büyükten bir deneyelim bakalım şansımızı.
Hadi bakalım. Deneyelim aşkım.
Oyuna bakalım ortam kızı.
Göster bize o eşsiz. Üzüm mavi.
Lazım. Açalım ekranı. Güzel. Mavi karpuz şey hani oyun. Arkadaşım alo.
Alo, alo.
Alo oyun hani arkadaşlar canlar. <clears throat>
Ya Allah'ım.
Aklıyı unutuyorsun canım benim. Aa sen olayının taklatmak olduğunun farkında mısın acaba?
Bence değil. Bak.
Bak gene.
Bak işte ya. Oy.
Bak gene.
Üzüm mavi.
Hiçbir şey ya, hiçbir şey.
Oradan bir ses geldi. Hiçbir şey yok.
Abi efendim dedim.
Aynen öyle.
Üzüm ver bari ekran açılsın.
Evet.
Erik şimdi. Güzel. Mavi karpuz.
Geldi.
Güzel. Şimdi karpuz muz devam edeceğiz.
Karpuz. Harikası muz.
Ver muzları da. Güzel.
Güzel. Bir tane daha üzüm.
Bitti.
Güzelsin.
Aa bitmedi mi? Bir erik daha gelseydi o zaman.
Üzüm verdi. Kaç oldu?
Güzel takla fena değil.
21, 26, 30.
Güzel.
Güzel.
Burası öder. Güzel.
Çok güzel. Bu iyi oldu.
20k temiz. Zarar yok.
Bu güzel oldu.
Az önceki zararı da kapattı sağ olsun.
Cansın.
Üzüm ve jelibon gelirse çok güzel olacak her şey.
Muz, jelibon at şimdi.
Jelibon şimdi. Şimdi jelibon zamanı.
Hadi jelibon.
Hadi oğlum güzel.
Güzelsin.
Karpuz.
Karpuz.
Olur. Olur, bu da olur.
16x. Fena değil.
Çok güzel, çok güzel.
8 de buradan.
Çok güzelsin oğlum. 10 numara ilerliyorsun lan.
Maşallah maşallah sana. İyi şımarmadın.
Güzel. 68, 67K. Fiko, gayet başarılı.
Çok başarılı.
Şimdi. Büyütmeli mi küçültmeli mi aynısını mı almalı? Asıl soru işaretine geldik.
Geldik gene.
Geldik gene o kıvrım noktasına. Ben şöyle bir şey yapıyorum Fiko.
Ya.
50'ye düzlüyorum.
Abo.
Valor. Ne?
Umarım yanmayız.
Ya yanarsak da toplarız be Fikom be. Zor mu?
İnşallah, inşallah, inşallah.
Zor mu?
Değil tabii ki.
Senin burada kapı gibi buğra var.
Evet, kocam yapar.
Kemal yapar.
Güzel, 4 lollipop verdi.
Lollipop. Güzel, fena değil, fena değil, fena değil.
Güzel.
Her şey güzel şu an.
Mavi muz.
Şimdi güzel bir money back atıyoruz. Bizi zarar yazmıyoruz canım benim.
Lütfen canım.
13 tane spinimiz var. Bak 13.
Karını da koyarsın.
Az buz rakam değil.
Hadi yavrum benim.
Ay güzel bir kar. Böyle at bizi bir 60-70'in üstüne. Şöyle bir rahatımıza bakalım.
Aynen.
Seni rahatsız etmeyeceğiz daha fazla. Çıkıp gideceğiz.
Evet, gideceğiz.
Hadi oğlum.
Hadi yavrum. Hadi küçük çocuğum. Göster. Bu kadar mahallece izliyoruz seni.
Yani o kadar uzatıp da boş dönersen gerçekten
Çok sinir olurum sana.
ay, oynaman lazım. Bak çok güzel çarpan atıyorsun da.
Of.
Çarpanların çok güzel de.
Boş dönüyor gene. Gene boş dönüyor. Elma üzüm.
Bir de oynasan, bir de oynasan gülüm benim.
Ey Allah'ım.
Her şey çok güzel olacak da.
Yok. Muz.
Kapadı.
Karpuz.
Kapat kapat.
Gene kapattı.
6K mı ödeyeceksin gerçekten ya?
Şaka gibi. Yo, gerçekten şaka.
Bak alsak karpuzu jelibon üstünde.
Evet, gördüm.
Jelibon gelecek.
Gördüm de işte.
Sıkıntı da. Arızalı.
Ağır arızalar.
Diyorum çünkü baksana jelibonlar bekliyordu. Karpuzu bekliyor. Bir yerde de 28 çarpan varmış.
Evet.
Orayı nasıl patlatmazsın sen ya?
Bir gelseydi. Ah.
Orayı nasıl almazsın sen ya?
Ah bir gelseydi.
Ay Fiko'cum bilmiyorum ya. Ya risk alacağız, biraz daha büyüteceğiz. Ama onun sonucunu bilmiyorum.
İşte ağır olur mu sonucu?
Bilmiyorum.
Sıkıntı oradan başlıyor. Hayatım.
Bedel ödeyebiliriz.
Evet.
Gerçekten sağlam bir bedel ödeyebiliriz Fiko. Bilmiyorum.
Ağır bir bedel.
Ne diyorsun? Fikirlerini söyle bana.
Bilmiyorum. Yani yükseltsek sıkıntı. Düşürmek de istemiyorum ama.
Şöyle bir şey yapalım mı?
Hadi böyle yapalım.
Şöyle bir şey yap.
Yap.
20K. Mis gibi.
Kazamız mübarek olsun.
İyi risk aldık.
İyi aldın riski.
Ya karımız içeride. Kardan yana sıkıntımız yok.
İçeride ama işte.
İki katı, hatta iki katından fazla paramız içeride duruyor şu an.
Beklemedeyiz. Oynarsa her şey çok güzel olur ama.
Yani aslında bir zarar, kardan zarar ama karı da çok bitirmek istemiyorum ya.
Evet, ben de.
Ama böyle devam ederse çok büyük sıkıntı Fiko.
Ağır sıkıntı. Ver mavi.
Mavi ver.
Ver karpuz.
Karpuz.
Karamünih.
Yeşil muz bir şey hadi. Güzel.
Yeşil gelir mi? Gelir.
Şimdi 4 yeşil lan oraya.
Ya.
Ya 2 tane verdi.
Neyse kaç etti? 17x.
Yarısı.
Olur olur tamam. Açılır açılır düzelir.
8K daha toplamamız lazım. Money back için.
Düzelir. Güzel mavi.
Mavi niye vermiyorsun güzelim be.
Baktın gene sen bugün kapanmaya.
Ay. Yordu.
Daralıyorum.
Harbiden yordu.
Allah'a daralıyorum. Oynasana. Kendine gel.
Gene zarar, gene zarar, gene zarar.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Ana parayı bırakacağım içeride. Karın hepsini bastım.
Ne yapacak?
Ödemek zorunda.
Ödemezse neyse merhaba arkadaşlar deyip kapatırız. <laughs>
<laughs> Ödemezse 17'den tekrar.
Tekrar.
Hiç videoyu kesmeden devam. 17'den sıfırdan başlıyoruz.
Devam ki. İnşallah öder.
Ödemek zorunda.
Hadi yavrum. Güzelsin. İndir Karamünih'i.
Elma. Güzel. Muz, jelibon.
Muz. Muz diyorum ya. Üzüm.
Mavi geldi güzel.
Mavi.
Jelibon da gelirse takla çok iyi oldu bu arada ya.
Elma. Kaç geliyor?
Takla çok güzel ya.
15, 25 mi?
Güzel.
Güzel. Çok güzel.
Burada 25'ini kurtardık.
Güzel.
7K sonra money back. Güzel bir takla da kar yazar. Jelibon geliyor.
Oy, jelibon geliyor.
Geldi.
Üzüm.
Muz şimdi. Güzel.
Üzüm, üzüm, üzüm.
İki yüzüm zor. Oraya düşmez.
Ay Karamünih'i de bıraktı.
Ama güzel. Takla gene çok büyük.
Güzel. Güzel, güzelsin.
Güzel oğlum. Güzel oğlum.
Aferin sana.
57-58K. Çok güzel.
Daha ne olsun.
10 numara oldu. 10 numara oldu şimdi. Şimdi oldu. Oyna burayı.
Ay oyna. Ne olur oyna. Ya yapma.
Devam et oğlum ya. Bak gene aynı şey ya. 50x'lerin tadı yok aga. Vallahi yok.
Yok yok ya yok.
Aa, devamını da alacak gibi duruyor ama.
Evet bana da öyle geliyor.
Salalım.
Salalım hayatım.
Salalım yeter yeter gerçekten. Sanki bir tık daha devam etsek alacak gibi bir izlenim var.
Alacak.
Yeter yeter. 88K falan şu an güzel.
Ha, tamam yeter.
88K burada bırakıyoruz canlar. Bu tutar bize yeter. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.